Ee Fikricim, işler nasıl?
Şükür Sadullah abi, iyi. Birkaç tane daha şube açtık. Hepsi tıkır tıkır işliyor.
Kardeşim diye söylemiyorum ama Fikri dedin mi akan sular durur Kayseri'de. Millet nasıl izzeti ikram yapacağını şaşırır.
Şubelerden birinin başına bizim büyük oğlanı getirdik.
Maşallah, maşallah. Üç çocuk vardı değil mi sende?
Ötekiler küçük. Ee, biri yedi, diğeri on iki yaşında. Öksüz kaldılar. Mukadderat. Allah annelerinin mekanını cennet etsin.
Amin, amin. Kübra, kızım sor bakalım Fikri Beyler kahvelerini nasıl alırlar?
Tabii babacığım. Nasıl içerdiniz kahvenizi?
Maşallah. Pek de hanım, pek de mahcup kızımız. Tatlı kahve içelim, tatlı konuşalım. Şekerli olsun güzel kızım.
Tabii efendim.
İstersen gideceğin yere kadar bırakayım seni.
Gerek yok. Sağ ol. Pansiyona geldim sayılır.
Tamam dur dur dur. Şimdi gece gece yalnız yürüme.
Ellerinize sağlık. Sadullah abi, ziyaretimiz malum. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızın Kübra'yı kendime istiyorum.
Seni tanır güvenirim Fikri. Eh, ne diyelim? Allah mesut etsin.
Allah razı olsun. Yalnız ben bunu bir de Kübra Hanım'dan duymak isterim.
Kübra benim sözümden çıkmaz.
Orası öyle de abi. Gönülsüz olursa zor olur bu iş. Çocuklarımızı emanet edeceğiz. Ee, yarın hepimiz üzülürüz. Sen ne dersin Kübra?
Tabii. Bir yuva kurmayı ben de çok isterim. Ama karnımdaki çocuğun babasıyla.
Ne diyor bu kız Sadullah abi?
Hani aldıracaktın o çocuğu?
Yapamadım baba.
Yahu siz neler konuşuyorsunuz Allah aşkına?
Saldırmazsın.
Edep yahu. Hamile kıza mı görücü geldik biz de Kayseri'den? Tövbe tövbe, kalk Fikri kalk.
Yahu ben de bilmiyordum.
Bir yazıklar olsun. Boyundan posundan utan.
Tövbe tövbe, bu İstanbul'un çivisi çıkmış.
Nasıl aldırmazsın ulan? Hı?
Ben bunu yapamam.
Sizin kararınız.
Dışarıdakilere bir şey söylemeyin olur mu? Bebeğimi aldırmadım öğrenince zorlarlar beni. Beni sorarlarsa bir şey demeyin. Baba?
Ulan aldıracaksın o çocuğu. Anladın mı?
Aldıramam baba. Zamanı geçti. Çok geç artık.
Doğuracaksın öyle mi?
Baba dur ne olur yapma.
O yetim veletini benim evimde doğuracaksın öyle mi?
Baba bırak. Baba saçımı bırak.
Görürsün sen.
Baba ne olur kıyma.
Doğuracak.
Lütfen olayım dur. Babacığım dur ne olur baba. Baba kıyma bana da baba.
Seni dışarı sevabına atıyorum. Katil olmayayım diye. Anladın mı? Bir daha kapımı çalmayasın. O veledi de kimden peydahladıysan ona git.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.